Yine Elbistanlı bir kardeşimiz çok feci.
Gördüğümüz
Ailelerimize hala ulaşamadık.
veyahut da tabirler de var.
Nurhak ilçesinde elektrik yok, şebeke yok, tipi var, hava çok soğuk demiş.
Bina katlarının kolonları dizilerek üst üste yığılması sonucu
Abi onunla ilgili acile bir video attım. İstersen ona bak, direkt özet geçiyor.
malzeme kalitesinin ve içerisinde.
Bakalım şu videoyu bir durduralım.
Biz Elbistan'da yaşıyoruz. Şu an itibariyle Elbistan'ı terk edip gidiyoruz. Elbistan'da yıkılmayan hiçbir bina kalmadı. Her üç binadan bir tanesi kesinlikle yıkılmış durumda. Geriye kalan binalarda tamamen ya bir iki katı yıkılmış, yarısı ayakta ya da tamamen çatlamış, yıkılmak üzere binalar. Herkes dışarıda. Havalar çok soğuk. Kar var. Isınma yok kesinlikle, elektrik yok kesinlikle. İnsanların şarjları bitmek üzere. Kimse hiçbir şeye ulaşamıyor. Arabalara petrol, benzin alamıyoruz. Petrol alamadığımız için de ısınamıyoruz. Tüm binalar yıkıldığı ve marketler altında kaldığı için beslenecek hiçbir şey yok. Yollar kapalı demişler. Maraş üzeri yollar kapalı olabilir, tüneller çökmüş olabilir ama Malatya üzerinde, Kayseri üzerinde yollar açık. Biz şu anda Kayseri'ye doğru ilerliyoruz. Lütfen yardım gönderin. Tek bir Allah'ın kulu gelmedi. Hiçbir vinç yok. Hiçbir alet çalışmıyor. Elbistan'da taş üstünde taş kalmadı. Allah rızası için bebeklere bez, mama, insanlar için süt, ekmek, ekmek bile yok. Yardım edin Allah rızası için. Yetişin. Burada hiç kimsenin hiçbir şeye gücü yetmiyor. Devlet yok. Yetişemedi, gelemedi. Maraş'a gönderilmiş tüm AFAD ekibi. Bir tane AFAD yok Elbistan'da. Hiç kimse yok.
Of. Çok zor ya.
Durum ya harbi çok kötü.
Harbiden çok zor ya.
Elbistan özellikle çok etkilenmiş ya.
Abi chat'i bir emotonluya alabilir miyim 2 saniye? Çünkü aşırı derecede millet şu an şey modunda ya. Yani herkesin derdi başka yayıncılar. Biraz bir sakinleyelim, bir dursun. Hani burada arkadaşlar Speed'i konuşmuyoruz. Ne dönüyorsa alanında dönüyor zaten. Bırakın yani biz bütün sosyal medyacılar olarak birbirimizi izlersek ne olacak? Ben onu anlamıyorum. Yani duygusalım, kızmak da istemiyorum ama yani bir salın abi. O onu yapmış, o bunu yapmış. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Yani bunu normal bir yayın gibi düşünmeyin yani. Gözünüzü seveyim. Tamam orada bir olay dönüyorsa orayı izleyin. Okey, gelin buraya da bakın, oraya da bakın. Burada amacımız yardım toplayabilmek. Yani o ne yapmış, bu ne yapmış, o Mr. Beast kahramanlık. Bunun peşinde değilim ben ya.
Sağ olsunlar, herkes elinden geleni yapıyor. Jahrein'i de yapıyor. Mr. Beast'i de yapıyor. Ronaldo da yapıyor. Messi de yapıyor. Tamam. Yapsınlar abi. Yeter ki şu insanlara bir çare bulalım. Yani bir şey yapalım. Anlatabildim mi? Ben buna karşı değilim ama chat'i çok kirletiyorsunuz. Gözünüzü seveyim. Lütfen. Burada bak adam orada Hatay'da yaşadığı bir şeyle ilgili bir yazı yazmak istiyor. Sen oraya 25 tane speed yazarak yok ediyorsun o mesajı. Tamam speed abi. Okey. Lütfen ya. Açıyorum emote only'yi. Tamam mı? Lütfen bir paylaşım yapalım. Biraz böyle bir olayı anlayalım. Tamam mı? Ricamdır sizden yani. Yani en az biz de sizin kadar üzgün ve psikolojimiz bozuk arkadaşlar yani. Dünden beri uyku uyumadık. Birçok kişi uyumadı. Hadi bizim derdimiz dert değil yani. Biz burada oturuyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama orada yaşayan insanların empatisini yaptığın zaman birazcık kötü oluyorsun yani. Hani anladın mı? Biraz detaylı düşünmek meselesi bu. O yüzden bize de ya da başka influencer'a ya da başka içerik üreticisine de çok yüklenmeyin. Şu an baksana burada ne güzel bir aradayız. Onlar için yardım kampanyası düzenlemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Açabilirsiniz emote only. Evet ben tek kanalda yuvarlanmak istemiyorum, anlatabildim mi? Yani ben orada dönen mevzuları da biliyorum. O sebeple gerek yok. Yani bunu yayından sonra açıklarım ben size de.
Tuğkan abi.
Efendim.
Speed sanırım sana ulaşmaya çalışıyormuş. Twitter'dan DM atmış sana.
Biliyorum.
Ha, okey, tamamdır.
Biliyorum kardeşim. Onu konuşuyoruz zaten. Ona bakmaya çalışıyorum da. Abi yani Twitter hesabımı asla kullanmadığım için giremiyorum da. Speed Jahrein'le iletişim kurmadım abi. Kurup bağış attı diye biliyorum. Doğru muyum? Eğer o konuda bir bağları varsa ve bir iletişimleri varsa bence oradan yürüsünler. Zaten bu bana yapılan bir bağış olmadığı için genel olarak bölünmeyelim.
Evet.
Yani biz ayrı kanaldan, orası ayrı kanaldan, burası ayrı kanaldan. Atıyorum Nigma bir şey yapıyorsa Nigma yapa dursun. Ben yapa durayım. Jahrein yapa dursun. Levo yapa dursun. Kemal yapa dursun. Anlatabiliyor muyum? Birlikte zaten senkron biz arka planda gideriz. Bunların hepsi aynı noktaya çıkıyor. Bu sebeple böyle çok fazla mesai tek bir şey, tek bir muhabbet üzerine çevirmemeye çalışıyorum. Çabam o aslında. Onu evet yani herkes kendi alanında yardırıyor.
Bir amaca hizmet etmeyecek bir iş yapmış olacak yoksa yani.
Çok mutluluk verici bir şey. Globalden de bunu duyurmaları çok güzel bir şey. Sonuna kadar destekçiyim. Söyledim de yayında zaten. Ben chatten okuyorum aşamaları. Bazı arkadaşlar doğru bilgi veriyor. Mesela diyor ki abi şu an işte Jahrein'le Speed konuştu. İletişimi kurdular. Hallettiler diyor mesela. Benim için konu orada kapanıyor. Ama siz Sürekli aynı şeyin spamını attığınız zaman ben odaklanmam gereken önemli mesajlara odaklanamıyorum. Anlıyorum sizi de. Genç kardeşlerimiz var. İşte bunu hala böyle sanki bir sosyal medya aktivitesi gibi düşünen, düşünmek isteyen veya öyle yorumlayan arkadaşlarımız var. Ben öyle yorumlamıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle her yayıncının, her içerik üreticisinin yaptığı alanda hepiniz olun, hepiniz gidin gelin. Önemli mevzu varsa zaten biz arka planda bir şekilde konuşuruz. Oradan yürürüz. Şu an benim bu yayında odaklandığım tek bir şey var. Gelebilecek bağışlar ve bu bağışların doğru yere en hızlı şekilde iletilmesi. Ve bu noktada da sesini duyuramayan özel durumlar varsa Elbistan gibi bunlara en azından bir iki yorum yapabilmek. Ama mesela Elbistan'la ilgili sen yazı yazdığında ben telefondan veya farklı bir kaynaktan abi Elbistan'a şu an AFAD'ın veya başka yardım kuruluşlarının haberi var mesajını aldığımda tamam diyorum. Yani hani anlatabildim mi? Her cümleyi, her yorumu okuma şansım ve bunu yapma şansım yok. Aynı anda 8 farklı kanalı izle diyorsunuz mesela. Olmuyor. Buraya odaklanalım. Burada donate atan bir sürü kardeşimiz var. Ben sadece aracıyım arkadaşlar. Yorgunuz hepimiz. Üzüntülüyüz. O yüzden sizin de biraz sakin olmanızı ve akışına bırakmanızı rica edeceğim. Tek ricam bu. Hepimiz bitik haldeyiz. Hepimiz üzgünüz. Dünden beri uyumuyoruz. Sizden destek isteğim bu yani. Hani başka bir şey değil. Chat'te de çok fazla tabii adres dönüyor. Çok fazla zor durumda olan veya başkalarından duyulan bilgileri buraya aktaranlar oluyor. Ve karmaşa oluşuyor. Kaos bu tip durumlarda en olmaması gereken şey. Önemsiz bilgiler, detaylar bunlar çok tehlikeli. Bu kontrolü sağlamaya çalışıyorum. Beni de yanlış anlamayın istiyorum. Hepimiz aynı şeye hizmet ediyoruz arkadaşlar zaten. Anlatabilmişimdir umarım. Evet, chat'i açacağım. Açtığım zaman yine aynı şeyler dönecek. Biliyorum. O yüzden biraz daha böyle bir sakin kalalım. Ben de bir dinleneyim. Bizim ekip zaten arkada harıl harıl çalışıyor. Böyle böyle gideceğiz. Twitter'da zaten birçok bilgi dönüyor biliyorsunuz. Bunlar bizim paylaşımlarımız. Bu benim resmi hesabım gibi düşünmeyin. Bu tamamen bu iş için açtığımız bir hesap. Deprem Yardım adı altında M Deprem Yard diye bir kullanıcı adı var. Bunu chat'e de atarlar. Bu noktada burayı da takip edip, ya takip etmeseniz de olur. Retweet yaparak da destek olabilirsiniz. Bize birinci ağızdan gelen bilgileri, çok patlamamış, çok yayılmamış bilgileri de buraya atıyoruz. Hadi arkadan atıyorlar onlar. Burası da önemli. Ayrıyetten de farklı bilgiler de atıyoruz işte ihtiyaç listeleri falan. Onun dışında yardım konusu var. Erzak yollayan arkadaşların çoğu iyi niyetle yapıyor bunu biliyorum ama çok ciddi anlamda saçma salak eşyaları bir arada tutup bir araya koyup yollayan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız varmış.
Bu da bunları organize eden, onları inceleyip dağıtıma hazırlamaya çalışan ekipleri çok zorluyormuş. İşte Antalya örneğini verdik. Topuklu ayakkabılar falan vardı erzakların içerisinde. Lütfen bu erzakları yaparken aileniz de yapıyorsa, siz de yapıyorsanız bunu düşünerek yapın. Ricamdır. Bu çok önemli. Genelde nelere ihtiyaç duydukları zaten bu listelerde yazıyor. İşte kışlık giyim malzemeleri, biliyorsunuz hava çok soğuk. Toplu kuru gıda, bebek maması, uyku tulumu, tüplü soba, bebek bezi, temiz bebek kıyafeti, atkı, bere, eldiven ve çorap, cep telefonları, şarj aleti, nevresim takımı, kadın pedi, yastık, ısıtıcı, battaniye gibi ihtiyaçlar var. Ve böyle birçok yerde elektrik olmadığı için jeneratör ihtiyacı oluyormuş. Bunu da tekrar özetleyeyim. Ayrıyetten oraya gelen, yurt dışından desteğe gelen birçok yardım kuruluşları var. Japonya'dan, Almanya'dan, Yunanistan'dan, oradan, buradan. Bu insanların iletişim kurabilmesi lazım. Bu iletişim zorluğunu da çözebilmemiz için gönüllü çevirmenlere ihtiyaç duyuluyormuş. Konuşmakta zorlanıyorum biraz. İdare edin beni. Burada da buralara ulaşıp ben çeviri desteği atabilirim, tercümanlık yapabilirim şeklinde bilgi alabilirsiniz. Yardımcı olur. İletişim çok önemli. Ayrıyetten Cimer'de yine önemli bir upgrade yapılmış. Cimer'den de ulaşım sağlayabiliyorsunuz ve işte adres ihtiyacı, kişi ihtiyacı, ne oldu, ne bitti, bir duyuru, biz zor durumdayız gibi durumları oradan bildirebiliyor musunuz? Hızlı da yanıt veriyorlarmış. Bu da bilginize. Yani yayının başından beri konuştuğumuz şeyleri arada bir tekrarlamaya çalışıyorum. Unuttuğum bir şey varsa Discord söylesin. Aklımdan çıkmış olabilir.